Herkese merhaba. Navapp Yazılım'dan Semih Yazıcı ben. Kısa Business Central videolarımıza devam ediyoruz. Bugün size Business Central'la birlikte gelen stok kartı kopyalama özelliği hakkında kısa bilgiler vereceğim. Stoklarımızı kopyalayabilmek için öncelikle madde kartlarımıza geliyoruz. Maddelerin üzerinde ben bir işte switch'im var. Bu switch'i çoklamak istiyorum. Bu switch'in farklı modelleri var. Ama aynı özelliklere sahipler. Bunun her defasında tekrar manuel açmamak için kopyalama özelliğini kullanacağım. Bunun için daha fazla seçenek göster deyip eylemlerdeki işlevler altında yer alan madde kopyalamayı çağırıyorum. Madde kopyalama ekranına geldiğimde birincisi bu şeyden kaynak maddeden kaç tane kopyalayacağımı buraya söyleyebiliyorum. Ben diyorum ki işte 5 tane bu switch'ten ben kopyalayacağım. Çünkü 5 farklı yeni switch tanımlayacağım. Ve bu kopyalama eylemini yaparken de mevcut switch'in stok kartı üzerinde yer alan hangi bilgilerin yeni tanımlayacağım 5 karta da taşınacağını bu alttaki bölümlerden ayarlayabiliyorum. Burada resimleri de taşıyabiliyorum. Eğer bu stoğun üzerinde bir varyant bilgisi varsa varyantlar, çeviriler, yani farklı dillerdeki isimleri, ek metinler tanımladıysam ek metinler, bunların tamamını bu alt bölümden ayarlayarak kopyalanacak bilgileri seçiyorum. Kopyalanacak bilgileri seçtikten sonra tamam dediğimde Business Central benim switch stok kartımı kopyaladı ve şurada bir uyarı çıktı, dikkat edecek olursanız. İşte 3 numaralı stoğu ben kopyaladım. Oluşturulan maddeleri görmek ister misin? Buraya kliklediğimde de kopyaladığım, bakın 17, 19, 21, 18 ve 20 5 tane switch stok kartını benim karşıma getirdi. Artık ben bundan sonra direkt ürünlerin üstüne klikleyip ürünün üzerinde yapacağım değişiklikleri yaptıktan sonra hatasız ve doğru bir şekilde yeni stok kartlarımı açmaya devam edebilirim. Stok kartı kopyalama ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Business Central hakkında sorularınız olursa her zaman bize navapp.com.tr web sitesinden, info@navapp.com.tr e-posta adresinden veyahut da sabit telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.